Ama ilginç bir şekilde şimdi enflasyon artışı, hayat pahalılığını konuşuyoruz ama bir yandan da araç satışları artıyor. Şimdi sık sık söylenen bir şey var ya, hani madem kriz var, AVM'ler neden dolu?
Evet.
Hatta yakın zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız şey demişti, helikopterle dolaştım, her yer hınç hınç dolu, bu ekonominin canlılığını gösterir diye. Şimdi Türkiye'de Ekim ayında lüks sayılabilecek iki marka araç, orta sınıf segmente sahip birçok diğer araç modelini satışını geçmiş.
Bu bir utanç vesikasıdır. Bu bir ülkenin refah göstergesi değil, utanç vesikasıdır Suat Bey. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan koparın göstergesidir bu. Gelir dağılımının bozukluğunun göstergesidir. Lüks araç veya lükse yakın araç satışlarının bu kadar yükseldiği ülkede okullarda açlığa dayalı hastalıklar başlıyor. Okullarda açlığa dayalı geri zekalılıklar başlanmış. Zeka geriliği, mongolluk,
Bodurluk maalesef.
bodurluk. Şimdi bu adaletsizliğin zirveye vardığının vesikasıdır. Bu ülkeyi yönetenlerin utanç göstergesidir bu. Bir tarafta halk ekmek kuyruğu, bir tarafta lüks araç kuyruğu. Bu bir ülkenin yönetilemediğinin, yönetilmediğinin göstergesidir. Bu övünülecek değil, utanılacak bir göstergedir bu. Utanmamız gereken, birisi açlıktan inliyor, öbürüsü varlıktan kuyruğa giriyor. Adaletsizliğin bu Latin Amerika bile, Latin Amerika ülkeleri burada gelir adaletsizliğinde en yüksek ülkelerdi, onları bile geçtik. Zaten gelir dağılımı bozuk bir ülkeydik, daha da bozduk. Ne diyor Sayın Nebati? Bir tek dar gelirliler kaybetti.
Bir itiraf.
Yeni modelde. Yeni modelin fakirden alıp zengine vermek olduğunu söylediğimde Robin Hood halt etmiş. Robin Hood zenginden almış, fakire vermiş, kahraman olmuş. Robin Hood kim lan? Kim? AK Parti Robin Hood'un karşısında muhteşem iş yapmış. Ne yapmış? Fakirden almış, zengine vermiş. Fakire de kendini alkışlatmış. Bundan daha büyük kahramanlık yok mu? Robin Hood artık geçti. Robin Hood.
Büyük başarı.
Büyük başarı. Yani şu tablo aslında bir utanç vesikası olarak fakirden alıp zengine vermenin göstergesidir. Fakirler yoksulluğu çekerken zenginler varlık kuyruğunda sefasını sürüyor.
Peki.
Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan koparın göstergesidir.
Evet, maalesef.
Maalesef.